Oo! Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir videoyla karşınızda olacağız. <laughs> Size öyle bir şey göstereceğim ki bugün bu videoda aklınız şaşacak. Bu, bu eldiveni de diyeceğim ama zaten düzgün giyememişim. Her neyse, zaten evet, zaten konumuz bunu giymek değil. Evet, bugün sizlerle birlikte eldivenden olarak yapabileceğiniz çok farklı ve eğlenceli şeyler göstermek istiyorum. Peki sizce evet eldivenlerle ilgili neler yapılabilir? Bunlar hakkında yorumlarınıza en iyi fikirleri bekliyorum. Öncelik olarak arkadaşlar, evet. Normal bir eldivene sizce pençe eklenebilir mi? Bugün sizlerle bunu yapmak istiyoruz ve peki sizce en keskin nelerle yapılabilir? Hı, evet, bir düşünelim. Sizce mesela örnek diyelim. İçine bunun bir kalem koyup sonradan sizce yükselebilir mi dersiniz? Evet, baş parmakla diyelim, bakın bu. Daha iyi şekilde olabilirdi. Öyle değil mi? Ama her neyse. Evet, eldivenlerde de olarak yaptığımız gibi şöyle bir şişirelim. Ah. Her neyse arkadaşlar. E, eldiven içindeki olan gerçekten de evet en, en tehlikeli fazla farklı şeylere dönüştürme haline neleri gösterebiliriz? Onu fazla bilmiyorum ancak sizlere yapmam gereken bir şey vardı ki evet o evet bu eldiveni evet, daha farklı şekillere sokabilmek. Mesela tarakla. Tarakla bu arada şöyle bir şey var. Öncelik olarak eldiveni evet, buradaki olarak eldiveni şöyle şey yapmamız gerek. Biraz kavramamız gerek. Şuradan kavrayacağız. Bakınız. Evet, buradan götürmüş olduk. Evet ve şimdi sonra arkadaşlar bunu aslında düzgün ayarlayamadım. Şunu şöyle içinden geçireceğiz ki bakın nelerle göster göstereceğiz size. Bakın. Evet, şu anlık bir, bir şey gibi görünmüyor ama evet içinde normalde bir evet, eldiveni bir amaç için kullanabilirsiniz. Yani kısaca bakın, bunu böyle atarak bumerang gibi bir şey elde edilebilir. Ama olsa dönmüyor zaten. Sizce gerçekten de bunlar nasıl dönebilir? Onun hakkında da bir yorum göstermem gerek. Mesela bir tanıtayım sizlere. Hı. Evet. Eldiveni öncelik olarak biraz kazısak iyi olacak belki.
Ama zaten zor. Eldiveni açmanız da çok zor. O yüzden belki de başka bir şey koyabiliriz buna. Aman. Yani dediğim gibi bir eldiven için daha farklı şeyler konulabilir. Baş parmağını alıp bunun evet daha uzun evet, uzatması için en az yirmi dakika falan şişirmeniz gerekiyor. Ama onun için de zaten zaman olmayanlar çok bir şey yapamazlar. Ama işte sizler de bunları söylediğiniz gibi nasıl olsa desek yine olmuyor herhalde. Yani evet, amaç şu olabilir gençler. Amacımız şudur. Yangın var, yangın var, ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum. Patlamıyor her neyse. O zaman bir videonun daha sonuna gelebiliriz. Sizlerden hoşça kalın demek dileğiyle. Öyleyse görüşmek üzere. Bay bay.